Sevgi yaşamak Allah'a, aşka dayalıysa o aşk makbuldür. Eğer Allah'a aşkına dayalı değilse o hiçbir şeydir. Onun aşkla, sevgiyle, muhabbetle alakası yoktur. Söyleyen de yalan söylüyordur. Allah aşkına dayalıysa aşktır o. Allah aşkına dayalı olan Allah aşkıyla divane olmuştur. Allah'a kalbini bağlamıştır. Zavallı aşıktır. O tecellileri gördükçe Allah'a aşkı daha da şiddetlenir. Kadın Allah'ın tecellisidir. Kadına olan sevgi Allah'a olan sevgiden kaynaklanır. Tecelliye olan sevgiden kaynaklanır. Allah Nur ismiyle, Cemal ismiyle tecelli ediyor. Bütün güzellik Allah'a ait. Dolayısıyla seven sevdiği için her türlü fedakarlığı yapacak. Gerekirse uğruna Allah için canını verir. Korur, kollar. Aman haysiyetine zarar gelmesin, şerefine, namusuna zarar gelmesin, aklına zarar gelmesin, bedenine zarar gelmesin. Çok özen göstertir. Her şeye dikkat eder. Aşığın alameti budur. Ölüme de, de onu korur. Kendini feda eder gerekirse.